Arkadaşlar yeni yıla girdik ve şunlara bakın.
Maalesef kimseyi bulamadım.
Direkt Katalonya meydanına geldik. Şurada Frozen'lar var iki euroya. Şu anda protesto yapıyorlar.
Polis herhangi bir müdahalede bulunmuyor.
<laughs> Korktum.
Amigos, where is the
Beni gösterince çok korktum.
Yalnız
No Pablo habla española. Hola. Başlıktan da anlayacağınız üzere Barcelona'ya gidiyoruz.
ailenin en çok gitmek istediği şehir Barcelona.
Işıl. Evet.
Mimarlık okuduğu için Gaudi'nin yaptığı eserleri de görmek istiyor.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Sagrada Familia'nın önündeyiz.
Gece çıkma yasağı <laughs> varmış, onu da öğrendik şimdi.
Ama gece birden sonra.
Gece bir ile altı arası sokağa çıkma yasağı varmış. Buraya oturup Sagrada Familia manzarasıyla bir şeyler yiyip içebilirsiniz.
Geldiğimiz tura ait otobüs binmemiz gerekiyordu iki on beşte. Fakat Aylin iki kırk beşte olduğunu iddia edince Aylin'e güvenmeyi tercih ettim. Burada da benim hatam var. iki on beşte dediğini hatırlıyordum ben de. O iki kırk beş, iki kırk beş dedi. iki kırk beşte de Sagrada Familia'nın önüne gittiğimizde maalesef kimseyi bulamadık. Aylin diyor geliyorlardır, bekleyelim biraz daha diyor yani. Enteresan.
Neyse şu anda biz herkesten önce geldik otele. Ekstra on euro da taksi ücreti ödedik merkezden buraya.
Yani on euro dedi, yüz elli lira boşuna gitti. yüz altmış olmuştur videoyu izlediğinizde. Merhaba arkadaşlar. Barcelona'da metro kullanacağız şimdi.
Bekliyoruz. La Rambla Caddesi'ne gideceğiz. Orası Taksim gibi bir yer.
Gittiğimiz meydan kapkaç çağrıyla ünlü meydan. Bu arada arkadaşlar İspanya'da şöyle saçma bir kural varmış. Bu kapkaç olaylarından bahsettim ya size. Mesela diyelim ki sıkıntı bir durum yaşadınız. Yaklaşık üç yüz euroya kadar olan sıkıntı durumlarınızda polis herhangi bir müdahalede bulunmuyor. Yani onlar için hırsızlık sayılmıyor. Bu bir ticarete dönmüş.
Özellikle bunu Bulgaristan'dan gelenler yapıyormuş çok sık.
Yani utandık vallahi, memleketimizden utandık.
Utandık yani. Metronun durağı direkt Katalonya Meydanı'na çıkartacak. Oradan da La Rambla Caddesi'ne yürüyeceğiz.
Gerçekten bence ucuz bir e, ulaşım var. Sonuçta biz yabancı olmamıza rağmen on bir euro verip on kere geçiş hakkı alıyoruz. Ki bunun sınırsız geçiş hakları da var. Daha e, Pahalı bir fiyata fakat
O da şey üç günlük mesela yirmi beş euro veriyorsunuz ve sınırsız kullanabiliyorsunuz.
bakalım on tane geçiş hakkı aldık. Onun da eğer yeter yetmez size söyleriz. Çünkü biz gerçekten bayağı kullanacağımızı düşünüyorum. Yetmeye de bilir dediğim gibi.
Şimdi metrodan çıktık ve direkt Katalonya Meydanı'na geldik. Ee, burası Barcelona'nın merkezi. Ee, şurada El Corte Inglés diye bir e, alışveriş merkezi var. En güzellerinden. Oraya gideceğiz zaten. Şurada gösterebilirsin. Ve şurası da, şurada gördüğünüz yerde La Rambla Caddesi. Şimdi oraya gideceğiz, bakalım nasıl. Çok merak ediyorum. Bu arada La Rambla Caddesi gerçekten en kalabalık olan cadde.
Güzel, bayağı bayağı şık bir yer.
Ve turistik cadde, yani turistlerin olduğu bölge burası. O yüzden de kazıklıyorlar milleti caddelerde bence. Carrefour'a gireceğiz şimdi, bakalım Carrefour'daki fiyatlar. Mesela e, burada bir dokuz euroya füme et tarzı bir şey herhalde.
Domuz parçaları var mesela, hayvan gibi altmış euroya.
Heh. Sandviçler. Türkiye'de yirmi dört lira tanesi.
Bakın Amerikan salatası diyor.
Burada sıfır doksan dokuz.
sıfır nokta doksan dokuz sent.
Ah.
Mesela neyi kıyaslayalım? Şaraplar. Ondan sonra abo sıraya bak, aynen çok sıra var ya.
Ya zaten şarap fiyatları. Ha, bu sıraya değmez, o zaman gel çıkalım. Başka bir marketten <laughs> devam edeceğiz. Bu arada peynir mi bu?
Yani
Peynire de bakalım.
peynir fiyatları bakın beş euro.
üç euro. Peynir değil bu, kaşar.
Ya kaşar beş euro olabilir mi ya? Şunu var ya bizim ülkede büyük ihtimalle yüzden aşağı salamaz.
Ama mesela bu beş euro. Mesela şuradaki var iki euro yani.
Hayır zaten bunu demek istediğim adamların para birimine göre beş birim fiyat.
Of, çiçeklere bakın. Çok güzel çiçek kokuyor şu anda. Keşke kokuyu da aktarabilsem size.
Festival ne? Bones Festival.
Yine Nadal ya. Aa, burası La Boqueria. Şu anda La Boqueria'ya geldik.
Vay be.
Burası yine en önemli, en turistik e, yerlerden biri.
Barcelona'nın tüm aşçıları, gerçekten bunu beIN izle izlemiştim. Tüm aşçıları buradan alışveriş yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Günlük taze ve en iyi etler, işte balık ürünleri veya tarım ürünleri, işte meyve sebze burada bulunuyor.
Yemek de yeniliyor. Tadım da yapılıyor.
Evet, evet doğru.
Hatta tapas falan deneyebiliriz yani.
Evet evet doğru.
Yemek yedikten sonra bir de churros deneyelim. Ama yemek de buranı, buraya özgü bir yemek denemek istiyoruz.
Buralarda deniz kestanesi vesaire denemek lazım ya. Onu önermişlerdi.
Harbiden hatırlıyor musun?
Evet evet.
Vay be.
Ve yemekle ilgili her şeyi hatırlarım ben.
Deniz kestanesi galiba.
Evet, şu anda Berk'in gerçekten hakim olduğu bir konu bulduk.
<laughs> Evet yani yemek, burası benim alanım arkadaşlar.
Şu anda gel gel şuradan
Böyle satılıyor mesela bakın. Hamsiler vesaire altı euro.
altı euroya.
Yani onların ürünleri özellikle balık.
Ya çok çok balık koktu, hadi çıkalım ya, biz kokacağız.
Evet çok balık koktu da.
Aynı yerden mi çıkalım? Bunun arka çıkışı da var bu arada.
Evet evet. Deniz kestaneleri de var burada.
Anladık, <laughs> deniz kestaneleri var.
Deniz kestanesi demiş miydim? Özür dilerim.
İyi ki bir deniz kestanesi biliyorsun. Neden meyve yediler diyordum da haklılarmış ya. Şu renklere bakar mısınız?
Arkadaşlar bu, bu arada ben renk körüyüm, ona rağmen iyi görüyorum ya.
<laughs> Bayağı renkli ya, çok güzel.
Bakın gerçek. Müthiş ya.
Şurada frozen'lar var iki euroya. Charm alıyorum.
Charm alıyoruz. Şöyle bir şey. Üzerine tam La Sagrada Familia'nın işareti var. Göstersene onu.
Bir dakika göstereyim.
Şöyle bir şey. Harika. Gracias my friend. Thank you. Merhaba. <laughs>
Az önce e, Pandora'dan kendime bir charm aldım. Sagrada Familia hatırası. Normalde otuz dokuz euro ama indirimdeymiş ve yirmi üç euroya aldık. Plaza Real'dayız şu anda. Daha önce buraya gelmedim ama kafeleri ezbere biliyorum. O yüzden şimdi belki çok güzel bir kafeye oturtacağım. <laughs>
Benim şansım hem turla geldim, bir tane rehber var, hem de Aylin ekstra olarak rehberim.
Casa Batlló'ya geldik. Yanında da Casa Amatlla var. Gaudi'nin en son yaptıklarından Casa Mila'ya geldik. Diğer adı da La Pedrera diye geçiyor. Bu arada bunun asıl olay çatısında.
Şurada bak çatısının resmi var.
Aa, gösterelim ama asıl yarın göstereceğiz bu. Bugün ikinci günümüz, otuz bir Aralık, yani yılbaşı gecesi. Dün gece Casa Mila'ya bilet aldık. Şimdi oraya gidiyoruz.
Sadece online üzerinden alınıyormuş biletler ve bayağı da doluydu dün. Hatta La Sagrada Familia'ya da yarın için yer bulabildik sadece. Sabah dokuzda o da.
Eğer buraya gelecekseniz online bilet almanızı tavsiye ediyoruz. Bize kulaklık verdiler. Buradan dinliyoruz. Her şeyi anlatıyor şu anda. Şu anda Casa Mila'dayız.
Biletle beraber bu rehberlik ücretsiz olarak dağıtılıyor.
Evet.
Ama ne yazık ki Türkçe yok, İngilizce. İyice bilmek şart.
Şu an kulağımızda müzik çalıyor. Gerilim efekti yapmışlar. İşte gördüğünüz gibi çatısında böyle bu şekilde sürreal insan yapılarına benzeyen değişik taştan oyulmuş şeyler var. Zaten yukarıda göreceğiz onları, bakalım. Böyle işte bir şey verdiler bize.
Otomatik algılıyor lokasyonunu ve ona göre işte bilgiler veriyor.
Bayağı da sıra var. Asansör sırası bekliyoruz. Asansörden vazgeçip merdivenlerle çıkmaya karar verdik. Aslında sıra bize gelmişti ama ben merdivenleri de görmek istiyordum. Çünkü neden görmeyeyim? Bakın size göstereyim. Yani böyle bir yeri görmeden de gitmeyelim. sekiz kat merdiven çıkacağız. Az önce otele döndük. Üstümüzü değiştirdik çünkü çok sıcaktı hava. Montları da bıraktık yani.
Full kışlıkları getirdik.
Evet.
Bin pişman olduk ya. Bu kadar sıcak beklemiyordum. otuz bir Aralık'tayız arkadaşlar. Yani böyle
Şimdi e, Katalonya Meydanı'na e, gündüz gelece- geldik yani bir de.
bir de sizin için gündüz gezelim dedik.
E, burası Katalonya Meydanı. Millet şurada aynen.
Cafe Zürich çok güzelmiş.
Aslında burada bir kahve içeriz belki.
Olur olur.
Sen maskeni taksana.
Takarım ya. İki doz var.
<laughs> E, şimdi Pull and Bear ve Zara'ya bakacağız burada.
Maskemi takayım, kapalı alan sonuçta.
E, şimdi sizin için fiyatlara bakacağım. Mesela e, bu yetmiş dokuz euro. Bu arada Zara'nın <laughs> girişi nasıl böyle ya? Harikaymış.
Değil mi? Bayağı iyi.
Şimdi mesela şu kazan fiyatını merak ettim. Aa, bakar mısınız? yirmi dokuz euro, hatta otuz euro. Ne ki, hiçbir şey.
otuz birim onlar için.
Bu şu an Zara'da beş yüz falandır yani. Burada yine otuz euro. Yani kazaklar otuz euro civarı. Tabii onlar için hiçbir şey değil ama gömlek yirmi euro. Şapkalar on iki euro. Burada kendin ödeme kasası mı var bir de?
Aha bak kendin ödeme yapıyor.
Evet, buraya alıyorsunuz. Kendiniz ödüyorsunuz. Burada tartıyor herhalde. Evet, işte Barcelona Katedrali gözüktü. Burası da ikinci en sevdiğim yerlerden.
Sor.
Bu katedralin önünü e, Gaudi yapmış. Ön cephesini sadece.
İçeri girdik arkadaşlar. Ee, iki tane de dilek için mum aldık.
İçeriye girmek kişi başı e, dokuz euro ama biz öğrenci olduğumuz için altı euro verdik.
Evet.
Ve birer euro da mum aldık. Bu da katedralin bahçe kısmı.
İnşallah dileklerimiz kabul olur. Bu yeni yılda güzel bir yıla gireriz. Korona bitmiş olur. Maskeler olmadan dolaşırız. Şimdi Gotik Mahallesi'ne geldik. Gothic Quarter diye geçiyor aynı zamanda. Dar sokaklar, gotik mimarisi.
Bakın şimdi siesta örneği vereceğim size. Saat on birden on beşe kadar açık. on birde başlıyorlar on beşe kadar. Ve aradaki sürede siesta yapıyorlar. Bu kanunen resmi bir şey. on altıdan yirmiye kadar tekrardan çalışmaya devam ediyorlar. Türkiye'de de gelsin bu arkadaşlar. Uyku zamanı çok önemli.
Evet, yine harika bir yere, meydana çıktık.
Fark ettiyseniz İspanya bayrağı yok. Katalonya bayrakları var sürekli burada. Özel bir bölge olarak geçtiği için kendine ait asker, ekonomi, ekonomi demeyeyim de kendine ait asker hizmetleri, işte sağlık hizmetleri vesaire tamamen Katalonya devleti tarafından karşılanıyor. Ekstra olarak da ee, ne oldu?
<laughs> Senin ciddiyetine gülüyorum.
Sono undici?
<laughs> Çocuklar videoya dahil oldu.
Kulağıma sedundici dedi. Never seen such a machines like that, you know.
Az önce buraya e, şeyi parayı attık ve buradan okudu çıktı.
Buradan bozukluk olarak alıyoruz. Interesting.
Evet.
Gracias.
Gracias.
Would you like to say anything to camera? In Spanish? <laughs> No, okay.
No.
Bye bye.
Okay. See you. Anlatamadık tam olarak ama orada makineye parayı koyduk ve ne kadar parası gerekiyorsa o bize geri verdi. Yani kadın kadına sadece söyledik yani.
Bu arada heyecandan eee, doksan sent attım.
<laughs>
yetmiş sentti yani. yirmi senti de makine demiştir olan geri zekalı mı bu <laughs> sent?
Makine senden akıllı. Yani bence güzel bir yöntem ve Covid için de iyiymiş yani.
Bence
Barcelona'yı biraz teknolojik buldum. Sadece bunun için değil, birçok şeyde bu tarz şeyler var. Buldukça çekmeye çalışacağız tabii. Birkaçını unuttuk çekmeyi de.
mesela Zara'da ilk defa gördüm öyle bir makine.
Aslında ben onu bir yerde gördüm belki ya. Nerede bilmiyorum. İşte bu yolun karşısında Camp Nou. Şimdi oraya doğru yürüyoruz.
Gönül isterdi ki maça gidelim ama maç yok maalesef.
Bileti alırken gişeci bizim bileti yırttı. O yüzden şu an gitti bileti yeniletmeye mi artık sormaya mı müdürüne? Bekliyoruz.
Öğrenci indirimi kullandık. Ee, yaklaşık yirmi üç buçuk euroya geldi kişi başı. Camp Nou bileti.
Maskeni takar mısın?
O yüzden güzel oldu.
Şimdi içeri giriyoruz.
We are from Turkey.
First time visiting?
Yes.
Yes, first time.
Take the audio guide with extra information about everything we're going to see at the museum.
Thank you so much.
Thank you. Şey zorla altı euroya bize guide ver, şey verecek, rehber verecekti.
Aynen ya ablam.
Şimdi Berk kendine bir Barcelona forması alacak.
Bir aylık harçlık gidiyor.
Where are you from?
Turkey. You know Arda Turan probably, right?
Excuse me?
Arda.
Yes, Arda Turan.
Yes, exactly. Arda Turan'ı da biliyor. Bu arada iki yüz euro on beş cent verdim ki bana tam para çevirsin, beyni döndü, hesaplamaya çalışıyor.
It's okay if I give you this?
Yes, of course. That's why I gave you. <laughs> For example, I believe that when Cristiano Ronaldo left this league, Messi got down a little bit.
Yeah, yeah, yeah.
Messi, if he was here, Ronaldo if he was here, Messi was better.
Yeah, it will be more competitive.
Exactly, exactly. I agree. See you.
Okay, thank you. Okay.
Gracias, my friend.
Wait, wait, wait. If you give this to one of my coworkers who are around there, they will give you a free gift, okay?
Lan muhabbeti sayesinde arkadaş olduk kasiyerle ve kendisi bana bedava hediye verdi. Şimdi onu alacağım gidip. Arkadaşlar buradan şimdi vuracağız. Bu e, geleneksel bir Barcelona şeyiymiş. E, daha sonradan e, bize hediye verecek. Vuralım hadi bakalım. Bir, iki, üç. Is it enough?
Yeah, it's enough.
<laughs> Ya bunu alacağız ya bunu alacağız. Tabii ki de bunu seçiyorum. We're gonna choose this one, yes.
This one? Okay, perfect.
Thank you so much.
You're welcome.
Gracias, my friend. Gracias.
Enjoy, guys.
And subscribe my <laughs> YouTube channel.
Thank you. Subscribe on YouTube.
You have it like a YouTube channel?
<laughs> Yeah, no, no, it's not a big channel. We are going to, you know, step by step.
Don't worry. How how it's called?
Uh, it's Bizimlesiniz. Uh,
Bizimlesiniz.
Let let me let me check and I subscribe.
let me show. Okay. Okay, okay, my. Artık İspanyol abonemiz var. I'm going to say him, hello, William. You will be in this video. We love you so much and we are really happy to meet you.
Adam bize vurun dedi. Ben hayvan <laughs> gibi bütün gücümle vurdum çünkü vurunca kırılacak sandım.
Adam adam e, gerçekten softly davranın dedi. Yani biraz daha yumuşak vuralım. Aylin sanki ben varım orada. Bam küt girecekti bir ara şeyi bırakıp sopayı. Yani iyi yırttık vallahi kırılmadı.
Ama kırdım ki, kırdım gözüme geldi. <laughs>
Adama diyoruz ki kırdı, problem var mı? Yok. It's okay my friend diyor.
Adam da yazdı, korktu. Korkudan abone oldu resmen.
Vallahi korkudan abone oldu adam kanala yani, şaka maka var ya.
Benden korktu.
Eyvah eyvah ya.
Şimdi taksiye binelim de Las Arenas'a gidelim. Ee, e, orası eskiden boğa güreşlerinin yapıldığı bir yermiş. A V M'ye dönüştürülmüş. Şimdi onu görmeye gideceğiz bakalım.
Taksiye binelim, taksi.
Şimdi taksiden Arenas'ın olduğu yere geldik. on euro tuttu Camp Nou'dan Arenas'a. Şimdi size göstereyim Arenas'ı. Arenas de Barcelona diye geçiyor. Burası eskiden işte boğa güreşlerinin yapıldığı yermiş. İşte arena burası ve e, arenanın yanında Tapa Tapa diye bir restoran var. Tapasıyla ünlü. Şimdi orada bir tapas yiyelim bakalım. Bu arada e, caddelerde böyle e, yerler var. Yani caddelerin caddeden direkt e, otoparka iniyorsun bu şekilde. Yani her caddenin altına böyle otopark yapmışlar. Ve caddesinde hiçbir zaman park eden kimse olmuyor. Tapas çeşitleri. Gelirseniz tapas genellikle üç beş euro arası oluyor yani. Haberiniz olsun. Başka yerler kazıklıyormuş çünkü.
Buradan iki numaralı e, Amanita de Crank, yani yengeçli olandan seçtik. E, bir tane de ben shrimp karidesten seçtim. Bir tane sarımsak soslu patates. Burada bir tane kalamar tabağı aldık. İki tane de bir, bir aldık.
Bira almamızın nedeni de başka içecek yok.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Başlangıç tapası.
Evet arkadaşlar, Aylin şimdi
Aşkım bu ısırılır ya.
nasıl yiyeceğimizi bilmiyoruz açıkçası. <laughs>
Hmm, harika.
Harbiden mi?
Gerçekten çok güzel tadı. Kokular nefis şu anda. Hepsi geldi. <laughs> Nasıl?
Başarılı.
Şimdi yılbaşı için hazırlandık ve sokağa çıkıp kutlamalara katılacağız. Ama yılbaşı kutlamaları yasak Covid'den dolayı. Sokakta kutlayacağız. Zaten sokakta kutlamak istiyorduk. Öyle daha eğlenceli oluyor. Evet, bakalım yılbaşı sokakta nasıl olacak yani. Merak ediyoruz. on geçiş haklı tren bileti almıştık. Ve iki mi üç mü kaldı bilmiyoruz. İnşallah kalmıştır hatta. Bu arada bugün iki kere taksi kullandık. Taksiye toplam yirmi üç mü gitti? yirmi üç euro gitti sanıyorsam. Barcelona'nın metro sistemleri harika gerçekten. Nereye gitmek isterseniz sadece o metroya gitmeniz gerekiyor ve farklı giriş noktaları var. Yani istediğiniz yere girdiğinizde sadece tek bir tren var zaten. Başka bir trenle karıştıramazsınız. O açıdan çok güzel. Yani metro hatlarına bayıldık. Aslında önce Plaza de Catalunya'ya gidiyoruz yani.
Dunkin.
Orası zaten La Rambla'nın başlangıç noktası. Bizim kaldığımız otelden e, o Katalonya meydanına üç durak.
Şimdi bir restorana oturduk e, Plaza Real'de. E, İkimiz de beef söyledik. Fileto beef ve yirmi dört euroydu kişi başı.
Yemeğin hesabını istedim ki erkenden. Ayakta girelim, sokakta girelim istedim yılbaşına. yirmi üç yirmi beşte istedim. yirmi üç kırk beş oldu, hala gelmedi hesap. on beş dakika kaldı yeni yıla girmemize. Eğer yeni yılda getirirlerse diyeceğim ki lan geçen <laughs> sene istedik biz bu hesabı, yeni getiriyorsunuz. Böyle bir şey olamaz yani. Çıldıracağım şimdi ya.
Berk kalktı, hesabı ödemeye gidiyor şu anda. Burada bir sürü garson var. Hepsine söyledi. Bir tanesi bile getirmedi hesabı. Evet, burada şu anda herkes yılbaşını bekliyor. Geri sayımı bekliyoruz. Size şöyle göstereyim.
Waiting with the amigos.
<laughs> Evet, bayağı kalabalıklaştı. Biz şuradaki e, restoranda yemek yedik.
Yemeği yedik, direkt hesabı artık getirmiyorlar. Ben gittim dedim. Amigos, where is the receipt? Hepinize iyi yıllar diliyorum.
Hepinize iyi yıllar diliyoruz. Arkadaşlar yeni yıla girdik ve şunlara bakın. E, günaydın arkadaşlar. Bugün üçüncü gündeyiz. Sagrada Familia'ya geldik. Biletimiz dokuzdaydı. Şimdi Sagrada Familia'nın önündeyiz. Bugün size Sagrada Familia'nın içini göstereceğiz. Ee, doğum kapısından geçeceğiz. Ön cephesi doğum kapısı diye geçiyor. Arkası da ölüm kapısı. Orayı da çekeceğiz. Ee, işte size Sagrada Familia'nın içi. Burada gördüğünüz kolonlar ağaçtan esinlenilmiş. Gerçekten Gaudi yine yapmış işini. Buraya üç euro atıyorsunuz ve size bir tane e, Sagrada Familia'nın madalyasını veriyor.
Bozukluk yok demeyin. Burada adam makine yapmış.
Aynen.
Makine bozukluk veriyor sana.
Az önce buraya on euro koyduk ve bize on euroyu bozdu. Ve üç euroluk bu madalyadan aldık.
Ters çevir.
Bir dakika dur göstereyim. Burası da e, ölüm kapısı arkadaşlar. Ben bir cappuccino söyledim ve çikolatalı kruvasan. Berk de e, sütlü bir kahve söyledi. E, altı elli beş euro tuttu. Böyle caddede bir yer. Cafe Zürich.
Biletimiz bittiği için şimdi tekrar on tane geçişlik hak aldık.
Urban style, urban.
Katalonya Meydanı'na gideceğiz. Oradan aktarma yapıp başka bir metro ile Barceloneta'ya geçeceğiz.
Barcelona'ya gideceğiz.
Yani sahil kesimine. Dunkin' Donuts aldık.
Değil mi?
dört yirmi tuttu ikisi birlikte. Bir şey yapacak bence bu birazdan ha. Para atıp kaç. Ah! Korktum. Ah! Beni niye takip ediyor bu? Korktum. Beni gösterince çok korktum.
Yalnız eee, Türkiye'de asgari ücretli bir ailenin maaşını adam aldı az önce.
<laughs>
Bravo.
Christopher Colomb heykeli ve Barceloneta.
Bu da Berk. Bu da Berk heykeli.
Buranın meşhur traditional, geleneksel yemeğini deneyeceğiz.
Çok güzel kokuyor bu arada.
Pelas'mış adı. Şöyle gösterelim bunu. on altı buçuk euro tanesi.
Güzel kokuyor. Midye, yengeç, karides.
Güzel boy. Şu anda protesto yapıyorlar. Polisler her yeri kapattı. Ee, biz bir kafeye oturduk. Şansımıza da protestonun olduğu kafeye oturmuşuz.
V I P izliyoruz.
Bu Cappuccino diye bir kafe var. Burada churros deneyecek. Bayağı bütün caddeyi geziyorlar şu anda.
Ne güzel insanlar medeni bir şekilde protesto haklarını kullanıyorlar en azından. Öyle diyelim.
Churros'un yanında e, sıcak çikolata mı? Hemen şeyi gösterelim, fişi.
Hesabı göster.
Aa, tip de koymuşlar.
Gereksiz bence.
Ben on bir buçuk hesaplamıştım.
Evet. Tipte koyuyorlar.
Evet.
Tipimize göre tip koyuyorlar. Lol.
Yani bahşiş de almış e, garson. on iki yirmi beş tuttu. Eğer gelirseniz buraya e, bu kafeyi çok göreceksiniz ve popüler olduğunu düşüneceksiniz. Bence kesinlikle girmeyin yani, çok kötü. Cafe Zuri'yi çok beğendik ve tekrar geldik. Ve tek tavsiye edeceğimiz kafe burada Cafe Zuri. Gelirseniz Katalonya Meydanı'nda tam metro durağının karşısında Cafe Zuri. Aslında bütün kahveleri içebilirsiniz. Americano, cappuccino hepsini. Hepsi çok güzel. Özellikle kruvasanlarını deneyin. Şimdi de ben bir tane e, çikolatalı bir pasta sipariş ettim. Onu deneyeceğim. Ve işte geldi. Berk yine aynı kahveden söyledi. Bu kahvenin adı İspanyolca Talat'mış. Ee, bu kadar şey on euro tuttu.
Bunu da çekebilirim.
Tam kaç oluyor bu? yirmi sekiz, yirmi sekiz, kırk dokuz euro.
İşte.
Hayır, kapatmayın. Victoria's Secret'ın kapanmasına tam beş dakika vardı. <laughs> Son anda yetiştik. Ee, bu parfümü kullanıyorum ben. Yüzlü yetmiş dört euro. Bayağı uygun. Yanında da e, hediye olarak şöyle Victoria's Secret makyaj çantası verdiler. Size bir bilgilendirme yapacağız. Eğer e, Avrupa vatandaşıysanız bizim gibi. E,
Vergileri ödemek zorundasınız çünkü Avrupa'dan Avrupa içine yolculuk olarak sayılıyor. Fakat Türk pasaportuyla yolculuk yaparsanız vergileri ödemek zorunda değilmişsiniz. Vergi iadesi alabiliyorsunuz. Bu aklınızda olsun. Ama sadece Türk pasaportu kullanınca oluyor. Avrupa Birliği'nin herhangi bir ülkesine ve Avrupa'dan herhangi bir işte Schengen bölgesi ülkesine üye ise pasaportunuz, maalesef bu e, vergiyi ödemek durumundasınız. Vergi de yedi euroya sekiz euroya denk geliyor. Az para değil bence.
Videomuzun sonuna geldik. Ee, bizimle birlikte Barcelona'yı gezmiş oldunuz, görmüş oldunuz. Size verebildiğimiz kadar iyi tavsiyeleri vermeye çalıştık. Ee, umarım keyif almışsınızdır.
Like atıp beğenip abone olmayı, videomuza yorum yazmayı unutmayın.
Bir sonraki durağımız Paris'te. <laughs> Görüşmek üzere.
İnşallah kesin. Adios.